Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Bugün yine şahane tasarım tığ oyası modelimiz var. Mekik motiflerimiz var. Hep birlikte mekik motifi yapacağız arkadaşlar. Mekiğe gerek olmadan sizlere şahane mekik motifleri yaptım. Mekik oyası bilmeyen arkadaşlar için de kolaylık olmuş olur. Modelimiz arkadaşlar Instagram üzerinden bir arkadaşımız gönderdi. Mekik motifleriyle çok görkemli, gösterişli bir tane motif yapılmıştı. Onu tığ oyasına çevirmemi istedi. Ben bugün bu videomda motifleri yaptım. Bir dahaki videomda da inşallah o görke-, görkemli modeli, motifi göstereceğim inşallah. Evet, ben hemen modelimi, şöyle motiflerimi göstereyim arkadaşlar. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Ben hemen şöyle göstereyim motiflerimiz. Mekik motiflerimiz arkadaşlar. Bunları biz tığla yaptık. Çok da hoş, çok da güzel oldu. Bunlarla dediğim gibi böyle gösterişli, görkemli bir tane de tekrardan motif yapılmıştı. Arkadaşımız onu istedi. Ben bugün motifleri göstereceğim. Bir dahaki videomda da o görkemli, gösterişli motifi yapacağız hep birlikte inşallah. Ben bunları bir tanesini birlikte yapacağız. Böyle tek tek de yazmanızın kenarına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben onu da sizler için paylaşacağım. Bunları da size bir güzellik yapıp böyle de yazmanızın kenarına ekleyebilirsiniz. Onu da farklı bir çimenle onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, modelimize de geçmeden önce ufak hatırlatmamı, hatırlatmamı da yapayım. Videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Modellerimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bir tane de tekrardan yeşil yapalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Tığımıza ipimizi sabitledik. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. yedi tane zincir çektikten sonra tekrardan başlangıç noktasına da başladığımız yere tekrardan girelim. Arkadaşlar ben tığ parmağıma batmış. Sürekli aynı yere de batıyor. Canım çok acıyor. O yüzden biraz korka korka batırıyorum. Birleştirelim. Oraya küçük bir yuva yaptım arkadaşlar. Şöyle küçük minik bir halka yaptım. Yaptıktan sonra şu fazla ipimizi alalım. Hemen şöyle şurada bir minik bir tane halka yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. on üç tane zincir çektikten sonra hemen hemen şöyle biraz ipimi parmağıma saralım. Parmağımıza Minik halkamızı yaptık. on üç tane zincir çektim. Şöyle halkamı tutup çevirelim. Halkamızı çevirdikten sonra ortasına giriyorum arkadaşlar. Zincirimi oraya sabitledim. Sabitledikten sonra tekrardan çevirelim. Şöyle inşallah görünüyordur. Çevirdim arkadaşlar. Tekrardan on üç tane zincir çekmiştim. Onun içine şöyle bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Yaptıktan sonra tekrardan girip kapattım. Yaptığımızı sık iğnesiyle dolduralım. on üç tane zincir çekmiştik. Oraya da bir tane halka yapacağız. Dolduralım. Saymaya gerek yok. Alt tarafını saymıştık. Mekiklerimiz, mekik motiflerimiz şahane duruyor arkadaşlar. Mekik bilmenize gerek yok. Bu motifleri seven arkadaşlar için de kolaylık olmuş olur. Şöyle doldurduktan sonra tekrardan şöyle arkadaşlar minik halkamız vardı. Onun içine tekrardan girip kapattım. Kapattıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir tekrardan çektim. Tekrardan çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Hemen halkamızın dibine. Hemen halkanın dibine girip oraya zincirlerimi sabitledim. Tekrardan bir defa daha giriyorum aynı yere, güzel dursun. Kapattım. Çevirelim. Çevirdikten sonra bir tane sık iğnesiyle tekrardan zincirlerin içine giriş yaptım. Dolduralım. Sık iğnesiyle dolduralım. Eliniz sıkı değilse biraz sıkı tutun arkadaşlar. Modelimiz çok güzel oluyor. Kalıp gibi dursun. Sıkı sıkı dolduralım. Halkamızı dolana kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Başa geldim. Tekrardan ortasındaki küçük minik halkamız vardı. Oraya da bir sık iğnesiyle girip kapattım. İki tane halka yaptık. İki tane halka yaptıktan sonra bu ipin biraz kalın. Arkadaşlar ipinizin ince olmasına dikkat edin. Ne kadar ince olursa o kadar zarif, o kadar da güzel geliyor.
Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir. Tekrardan çevirdim arkadaşlar. Şöyle on üç tane zincir çevirelim. Hemen halkamızın dibine. Dibine girip ben korka korka batıyorum arkadaşlar, parmağıma batmasın diye. Tekrardan girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Çevirelim. Çevirdim arkadaşlar şöyle. Tekrardan halkanın içine hemen şöyle oraya bir halka yaptım. Halkanın içine sık iğnesiyle giriş yaptım. Dolduralım sık iğnesiyle. İlmeğimi alıp kapatıyorum. İlmeğimi alıp kapatıyorum. Sıkı sıkı dolduralım. Dolduralım. Dolana kadar dolduruyoruz. Sonra da ortasına halkanın içine de gireceğiz. Evet, tekrardan şöyle arkadaşlar dolana kadar doldurdum. Tekrardan ortasına. Ortasına da girip kapattım. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sayıp gidiyorum arkadaşlar zincirleri sayarken. on üç tane. Tekrardan çevirelim. Hemen halkanın dibine girip kapattım. Bir defa daha girelim. Girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan şöyle halka yapmıştık. Halkamızın içine bir tane sık iğnesiyle giriş yaptım. İşlemimiz aynı arkadaşlar. üç tane yaptık. iki tane daha halkamızı yapalım. Gelelim. iki tane halkamız kalmıştı. İkisini de yapıp bitirdik. Sonuna geldim. Tekrardan ortasına da girelim. Kapattım. Bir tane de zincir. Burada ipimizi koparalım. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Biraz da elimizle düzeltelim. Et, motifinizi biraz daha küçük isterseniz arkadaşlar, zincirlerinizi on bir tane, ben on üç tane çektim. on bir on bir çekebilirsiniz. Biz hemen etrafına da geçelim. Hemen şöyle ipimizi alalım.
Motifimi de aldım arkadaşlar. Şöyle tığımla ortasına giriyorum. Düz tarafından. Ortasına girdim. Hemen şöyle ipimi diğer tarafa aldım. Aldıktan sonra tığımızı bırakalım. İpimize düğüm atalım. Şöyle arkadaşlar ipimize düğüm attık. Bir tane düğüm daha. İyice düğüm attıktan sonra hemen şuradaki ipimizi de fazlalık ipimizi alalım. Düğüm attım arkadaşlar. Oraya şöyle ipimizi oraya sabitledim. Sabitledikten sonra hemen şöyle ilk halkamın üzerinden geçirdim diğer tarafa. Tekrardan diğer halkamın şöyle arkasından geçirdim. Sıkıştıralım. Diğer tarafa geçirdim. Tekrardan bu halkamı diğer halkanın üzerinden geçirip arka tarafa. Tekrardan arka tarafından getirip diğer ön tarafa geçirdim. Tekrardan şu halkamın üzerinden arka tarafa geçirdim. Sırayla öyle yapıyoruz. İlk biraz sıkıştıralım arkadaşlar. Böyle bozuldu bozuldu yok arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Arka tarafa geçirdikten sonra tekrardan şöyle ilmeği ön tarafa aldık. Tekrardan şu halkanın üzerinden arka tarafa geçirdim. Diğer halkamın üzerinden şöyle arasından geçirip ön tarafa aldım. Tekrardan e, arka tarafa, tekrardan ön tarafa, aralarına şöyle ipimizi görünüyordur inşallah arkadaşlar. Şöyle tekrardan şöyle arka tarafa, ön tarafa, arka tarafa ipimizi ön tarafa sırayla halkaların üzerine geçiyoruz. Çok çok kolay, çok da kalıp gibi güzel de duruyor arkadaşlar. Bir zahmeti yok. Bu motifler çok güzel duruyor. Mekik oyası bilmenize gerek yok dediğim gibi. Şuradaki yaprağım, halkam azıcık büyük görünüyor. Herhalde zincirini fazla çektim arkadaşlar. Diğerleri on üç on üç çekmiştik. Ama bazen zincirleri sayarken sayıp gidiyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle etrafını saralım. Saymaya gerek yok etrafında dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir miktar saralım. Diğer motifimiz alıp ona bakacağız bakayım.
Motifimiz yavaş yavaş ortası da ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle üstünden alıp arka tarafından geçiyorum. Üstünden alıp diğerinin alt tarafından. Bir tanesini alt tarafından, bir tanesini üst tarafından. Diğerinin alt tarafından, birinin üst tarafından. Alt tarafından ve üst tarafından. Sürekli böyle arkadaşlar. Daha sonra eliniz hızlanacaksınız arkadaşlar. Öyle bir zorluğu yok. Şöyle bakalım. Bence yeterli. Şu halkam biraz bakalım. Bence yeterli arkadaşlar. Evet, yeterlidir. Biz hemen şöyle arka tarafını çevirelim. Tekrardan tığımı aldım arkadaşlar. Tığımı da aldıktan sonra şöyle arkadaşlar herhangi bir yaprağın yaprağın ipin olduğu yaprağın tarafından tığımı geçirdim. İpimizi de tığımıza alalım. Tekrardan geçirdim oradan ve bir tane de zinciri çektim. Burada ipimizi koparalım. Oraya da sabitleyeceğiz. Sonra da tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi motifimiz çok da şahane duruyor. Evet arkadaşlar, motifimiz. Ben şunu herhalde bir tane, bir iki tane zincirini fazladan çektim arkadaşlar. on üç on üç tane çekiyoruz. Ben bunu unutup on beş tane çekmiş olabilirim. Evet, şöyle motiflerimiz. Siyah da çok yakıştı. Siyaha da kırmızı da renk renk yapabilirsiniz. Şimdi sizler için yazmamızın kenarına ekleyelim bu videoda. Arkadaşımız için de bir dahaki videoda böyle gösterişli bir tane motifi vardı. Bu motiflerle o motifi yapacağız. Hemen şöyle arkadaşlar ben göstereyim. Şöyle ekledim sizler için. Tekrardan size göstereyim eklemesini. Belki böyle tek tek yazma kenarına eklemek isteyen arkadaşlar olursa sizin için de kolaylık olmuş olur. Arkadaşlar ben şu arasını iki tane çimen yaptıktan sonra üçer üçer zincir çektim. Üçüncü tabatın içindeyim. İki tane tabatı atladım. Üçüncü tabatın içindeyim. Onu da göstereceğim. Üçer zincir çekip üçüncü tabatın içindeyim. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen şöyle yeşil motifimizi alalım. Aldım. Arka tarafını çevirdim arkadaşlar. Herhangi bir yaprağından girip kapattım. Burada bir, iki, üç tane zincir. Tekrardan çevirdim. Aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir, yanındaki tabatı.
bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı. bir, iki, üç tane zincir. Üçüncü tabatı. Tekrardan üçüncü tabatın içindeyim. Burada bir, iki, üç tane zincir. Çevirelim. Tekrardan ikinci yaprağımızın tepesine girip üç tane zincir çektim. Çevirelim. Aynı tabatın içine de girip kapattım. Ekledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor. bir, iki, üç tane zincir. Yandaki tabatı bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı bir, iki, üç tane zincir. Üçüncü tabatı. Bakalım burada. Evet, üçüncü tabatın içindeyiz tekrardan arkadaşlar. Burada bir, iki, üç tane zincir. Tekrardan dördüncü tabatın içine girelim. Çimen yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çevirelim. Aynı tabatın içine girip kapattım. Bakalım arkadaşlar, modeli daha önce de çıkardığım için tekrardan girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan şöyle halka yapmıştık. Zincirin içine girelim. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrardan zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrardan aynı tabatın içine girip kapattık. Aradaki çimenimiz arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir. Yanındaki tabatı bir, iki, üç tane zincir. İkinci tabatı tekrardan bir, iki, üç tane zincir. Üçüncü tabatı ve tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çevirelim. Hemen aynı tabatıya girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan zincirin içine girip bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı tabatın içine girip kapattım. İkinci çimenimiz, aradaki çimenlerimiz arkadaşlar. Buraya bu yapraklara uysun diye çimenlerimizi de böyle yaptım. Farklı çimen. üç tane.
üç tane zincir, tekrar yandaki tabatıya. üç tane zincir, ikinci tabatı. üç tane zincir, üçüncü tabatı ve tekrardan üç tane zincir motifinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim bakalım nasıl durdu. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel oldu arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah modelimiz tasarım tığ oyası modeli. Mekik oyasıydı dediğim gibi bir arkadaş gönderdi. Bugün motifleri yaptık. Sizler için de şöyle yazma kenarına ekledim. Bir dahaki videoda da arkadaşımızın görkemli, gösterişli motifini yapacağım inşallah. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.